Rüyada yolunu kaybetmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada yolunu kaybetmek, rüya sahibinin şu sıralar kafasının karışık olduğuna ve hurafelere fazla yöneldiğine işaret eder. Yaşadığı zor zamanlardan çıkabilmek için çeşitli batıl inançlara veya geleneksel yöntemlere başvurma eğiliminde olduğuna delalet eder. Aynı zamanda, kararlarını verirken net olamama, içsel bir karmaşa yaşama ve doğru yolu bulmakta zorlanma şeklinde de yorumlanır. Rüyada evin yolunu kaybetmek, kişinin monoton ve sıradan hayatından bunaldığını ve yaşamında köklü bir değişiklik yapma arzusunda olduğunu gösterir. Rüya sahibi, farklı bir yere taşınma, yeni bir ev alma ya da yaşam tarzını değiştirme gibi adımlar atabilir. Bu rüya, hayatında yenilik arayışında olan birine işaret eder. Rüyada yol tarif etmek, rüya sahibinin yanlış bir karar alarak büyük bir hataya düşeceğine ve bu hata yüzünden ömür boyu pişmanlık duyacağına işaret eder. Bu rüya, kişinin dikkatli olması ve alacağı kararlarda daha fazla düşünmesi gerektiğini vurgular. Rüyada kaybolmak, genellikle kişinin hayatında yönünü kaybettiği, belirsizlikler yaşadığı ve ne yapacağına karar veremediği bir durumu simgeler. Bu rüya, kişinin zihninde yaşadığı karmaşayı ve içsel bir arayışı işaret eder. Özellikle bu dönemde kendini çıkmazda hissettiği, hedeflerini ve yolunu bulmakta zorlandığı anlamına gelir. Aynı zamanda, kişinin hayatında bazı değişimlere ihtiyaç duyduğunu ve bu değişimlerin nasıl olacağı konusunda kararsız olduğunu da gösterebilir. Rüyada yolunu şaşırmak, rüya sahibinin hayatında bazı konularda karar veremediğini, doğrular ve yanlışlar arasında kaldığını gösterir. Bu rüya, kişinin kafasının karışık olduğunu ve doğru yolu bulmak için bir rehbere ya da tecrübeli birine danışma ihtiyacı hissettiğini işaret eder. Aynı zamanda bu, rüya sahibinin kendi iç dünyasında yaşadığı belirsizlikleri ve kararsızlıkları yansıtabilir. Rüyada yol görmek, kişinin yaşam yolculuğunu ve hayatındaki olayları simgeler. Yolun uzun olması, uzun bir ömre ve hayatta birçok deneyim kazanılacağını işaret ederken, kısa bir yol görmek ise ömrün daha kısa süreceği şeklinde yorumlanır. Bu rüya, hem mutlu hem de zor zamanları, kişinin hayatındaki iniş çıkışları, başarıları ve kayıpları temsil eder. Yolun durumu da önemlidir. Düz bir yol huzurlu ve sorunsuz bir yaşamı, engebeli bir yol ise zorlu süreçleri simgeler. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.